Merhabalar, mutlu sabahlar, günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız kızlar, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Ee, biz hazırlık aşamasındayız. Bir haftadır hazırlanıyoruz. Hiçbir şey yok ortada. Evi falan topladık, sildik, süpürdük. Ee, bugün kirlenmez inşallah.
Ama dedim.
Yarın yolcuyuz.
Anne, ben dedim.
Hoş geldin. Tamam. Ee, ben şimdi kendime biraz kahvaltı hazırladım. Şurada bir tost yaptım. Nerede tostum? Ben şurada bir tost yaptım. Biraz peynir, zeytin falan çıkardım. Kendime çift kaşarlı tost yaptım. Bayağıdır tost yemiyordum. Böyle kahvaltı geçiştiriyordum. Ama bu sefer evet, Gül de süt içmiş.
Ama çiçektim şey.
Gül diyor ki ben geldim. Beni de göster. Gül de orada. Ee, şimdi ben e, yarın biz normalde direkt e, akşamüstü çıkıp Balıkesir'e gidiyorduk. Direkt Akçay'a gidiyorduk. Ama yarın öyle yapmayalım dedik. Şöyle bir değişiklik yapalım dedik. Ee, Bursa'ya gidelim. Normal dönüşte Bursa'ya falan uğrayıp geliyorduk. Bu sefer dedik ki gezerek gidelim. Virüs de var ama sonradan pişman olduk plan yaptığımıza.
Bir işte
Artık dedik uzaktan uzaktan kalabalığa girmeden bir şeyler yapmaya çalışacağız.
ama çiçektim şey.
Evet. Kalabalığa çok girmeden böyle hani e, üstten dolaşıp biraz yemek yiyip e, hayvanat bahçesi varmış galiba. Çocuklar gerçi daha yeni gitti hayvanat bahçesine ama bir hafta oldu. Belki yine gitmek isterler mi bilmiyorum. Oraya gideceğiz. Bakalım orada gelecek farklı yer yokmuş. Köyler falan varmış ama o kadar zamanımız olur mu bilmiyorum. Çocuklar durur mu? Gül'e dün dışarı çıkmıştım ya, eczaneye gidiyorum demiştim. E, kusma hapını sordum.
Benim dakika.
Evet. Kusma hapını sordum. dört saat arayla verebilirsiniz dedi.
yirmi dakika benim.
Hapı değil şurubu, pardon.
Ay.
Ben şu hapı içiyordum. Kızıma da şurubunu vereceğim. Beni de araba tutuyordu ama şu an daha iyiyim ben.
Anne dedim.
Evet. Ee, bavulları şöyle yatak yapıyorduk.
Nerede anne?
Yatağı nasıl yapacağız bilmiyorum şimdi.
Nerede bu? Nerede?
Onları kaldırın, sen iyileştin artık. Şurubunu soruyor bana. Şurubum nerede diyor.
Nerede?
Şurubunu kaldırdım, iyileştin sen artık.
Hayır.
Ee, neyse işte bakalım nasıl olacak. Yarını ben de merak ediyorum.
Anahtarım var.
Bu saatlerde çıkarız büyük bir ihtimal.
Hatta
Saat şu an on, on buçuk falan.
böyle üç
Ee, bu saatlerde çıkarız herhalde. Ben bugünden böyle işte kek, poğaça, hem evdeki malzemeleri tüketeyim. Yoğurt var, süt var. Yoğurt tüketemem herhalde. Dün bir tencere yoğurt yapmıştım. Ee, onu tüketemem ama öbürlerini tüketeyim istiyorum. Yumurta işte falan.
de sekiz.
Ee, kek, poğaça bir şeyler yapayım. Hem yolda çocukların eline verince çocuklar biraz şey yapıyor yani yiyor falan. Onlarla zaman geçiriyorlar. Hazır paketli gıdalardansa böyle şeyler yapayım. Bir de zaten bugün de kız kardeşlerim gelecek. Onlarla çay falan içeriz.
Anne, anne bir şey geldi.
Öyle bir şeyler düşündüm. Bakalım yapabilirsem birkaç çeşit bir şey yapacağım.
Bir şey.
Hem yolculukta yemek için hem de işte akşam kardeşlerim gelince.
Bir, bir, bir.
Bu arada dün ben e, kıyafet falan bakmaya gittim dedim ya size. Kıyafetim hiç kalmamış. Dedim mi? Demedim galiba. Eşime diyorum, pardon. Eşime diyorum ki bir haftadır hiç kıyafetim kalmamış. İşte kıyafet alayım, kıyafet alayım. İşte ben ne giyeceğim tatilde, şöyle böyle. Sanki tatilde ilk defa gidiyorum oraya. İşte sonradan şöyle bir dedim bavulumu düzelteyim. Ee, ama şöyle size göstermek <laughs> istiyorum.
Şunlar, şu pantolonlar. Ben bunları nerelere sığdıracağım bilmiyorum. Şurada pantolon gözüküyor ama karanlıkta kalmış. Şöyle yapayım. Heh. Şunları nereye sığdıracağım bilmiyorum. Bakacağım artık. Bir yolunu bulmaya çalışacağım.
Ben oldu. Anne bundan oldu.
Evet, hepsini götürmeyeceğim büyük bir ihtimal. Yani on tane, on iki tane gömlek saydım.
Şuna.
O gömleklerin büyük bir ihtimal hepsini götürmeyeceğim.
Bu şuna.
Evet, onları da sonra. Tişörtlerden de yeni alacağım bugün çıkabilirsem. Onlardan götüreceğim. Eskilerden hiç götürmeyeceğim.
Aldım.
Ee, biraz böyle yeni olsun artık. Eskilerden sıkılmış oluyorum. Gerçi her sene <laughs> alıyorum zaten. Eşim diyor ki sen bu her sene aldığın şeyler nereye gidiyor? Sadece bir şu an şorta ihtiyacım var benim düşüncem kadarıyla.
Çok bile dedim almışım.
Bir şort alırsam bir iki tane kot şort falan kurtulurum gibi geliyor. Çünkü tişörtlerim, elbiselerim, e, gömleklerim hepsi sınırsız orada duruyor.
Demişim. Alışım.
E, ben de diyorum ki bir de hiçbir şeyim yok, ben bir şeyler alacağım. Yani şimdi bavulu düzelttim derken yine aklıma geldi, bir sürü varmış.
Şerdi.
Olsun, yine e, kadın her zaman kadın yeni şeyler ister, alır. Alalım, ne olacak sanki. E, bir de şimdi çocukların valizini hazırlamaya gidiyorum. Oradan da dediğim gibi poğaça, kek ne yapabilirsem artık bir şey yapacağım. Başka bir şey yok bugünlük. Hazırlık.
Hadi.
Artık orada video çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü kayınpederim, kayınvalidem benim e, bir YouTuber olmaya çalıştığımdan habersiz. <laughs> Eşim diyor ki çek diyor, bir şey olmaz diyor ama ben utanırım, çekemem kesin. Çünkü dışarıda bile video çekemiyorum. Artık bilmiyorum. Orada çekemezsem böyle canlı yayınlar yaparım.
Aman alın.
Canlı yayınlarıma katılın, tamam mı arkadaşlar? Çocuklarla canlı yayın yaparım veya geceleri işte akşamüstü çocukları uyutmaya çıktığımda falan canlı yayın açarım.
Bu ne? Bu ne?
Onlara katılın mutlaka lütfen. Şimdiden söylüyorum size. Hadi görüşmek üzere. Kızım da gelmiş yanıma ya. Bu ne bu ne, etek giydim ben, onun dikkatini çekti etek. Hep böyle görmüştür beni eşofmanlarla, şortla.
Bu ne? Bu ne? Bu? Bu ne? Bu ne?
Püskülleri, eteğin püskülleri. Öpücük ver bakayım anneye.
Benim vardı.
Anne öpücük ver.
Benim vardı.
Öpücük ver, sana da vereceğim etek.
Benim.
Öpücük ver bir tane. Sana da etek vereceğim. Bir tane öpücük ver.
Bak.
Karanlık olmuş ya. Gül kızım karanlıkta kalmış.
Aldık.
Gel buraya gel. Yine karanlık. Niye karanlık oldu? Neyse kapatalım. Hmm.
Bak.
Aa, oldu evet. Hmm. Şimdi poğaça yapacağım ya da açma artık, bilmiyorum neye karar verirsem sonradan.
Annem.
Ee, bir paket maya koydum. Biraz e, şeker koydum, bir kaşık, yemek kaşığı. İki bardak süt, bir bardak su koydum.
Anne.
Devamını göstereceğim. Şimdi kahvaltı yaparken gördüm burada da Ee, şunlardan akşam e, maske yapayım dedim çocuklara. Bunların şeylerini kestim.
Evet.
Bir saniye kızım dur bir ah. Ee, kestim ama yapamadım. Çok uykum geldi. Uyku bastırdı. Yattım. Bugün yapabilirsem, yetiştirebilirsem o maskeyi de yapacağım çocuklara. Bunu kullanmayacağım tabii. İplerini aldım sadece, onun lastiklerini. Şunu maviden Umut'a, pembeden de Gül'e yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Bir de yastık yapacaktım. Bunlardan aslında ben size hani çocuklar odasında da şeyde var ya, yatağının başında mendil falan koyduğumuz bir şey var. Onu yaptırmıştım. İnternetten almıştım bu kumaşları. Ee, çok hoşuma gitmişti. O zamanlar bir de modaydı ya, böyle şeyler yapılıyordu, yastık falan filan. Ben organizer yaptırmıştım çocukların yatağının başına. Ama bayağı şey kaldırılmıştı ortadan. Şimdi de o kumaşlar arttı. Onlardan yastık yapacaktım işte. Akşam kestim hatta biraz. Ama sildim sanırım o videoyu. Çünkü devamını getiremeyeceğimi düşündüm. Dedim gelince yaparım artık. Kalsın. Bakalım bugün yetiştirebilirsem yaparım. Yetiştiremezsem Akçay'dan gelince. Bunlar nasıl bavullara sığacak? Düşünüyorum, düşünüyorum. İşin içinden çıkamıyorum. Büyük bavulu götüremiyoruz çünkü arabaya sığmıyor. Ama bunları nasıl sığdıracağız bakacağız şimdi. Niye, niye, niye geldin mi?
Bir kere
Ağzını kapat.
bir kere büyük boyunu bir yere götürmüştük. Bir
Köye götürdüğümüzde Giresun'a giderken büyük bavulla gitmiştik. Uçakla gitmiştik. Üçümüzün tek bavul yapmıştık. Rahat olmuştu. Ama
Baban da dede de aşağıda arabada.
evet, onlar bizi bırakıp bir daha geri gelmişlerdi. Biz uçakla gitmiştik.
Dikkat onlar arabayla gitti.
Onlar izin alamamıştı. O yüzden sadece biz gitmiştik. Bu sene gidemiyoruz. Bu sene sadece Akçay'a gideceğiz. Şimdi e, mayamız şey olmuş, aktifleşmiş böyle. Unu koyacağım, yumurta koyacağım, üzerine tuz koyacağım. Bunu bir yoğuralım.
Tuş derdi.
Koyacağım şimdi. Bir tane yumurta kıralım. Şöyle bir çekeyim.
Sonra
Bir tane yumurtayı da içine koyacağım. Sarısını alacağım üzeri için arkadaşlar.
burada şimdi
Dur anneciğim dur. Atlama her şeyi, bir dur bakayım.
Ne yapacağım?
Şöyle tuzunu da koyayım, ben sonra da unutuyorum yoksa.
Sen tuzlu yemiyor musun?
Yok anneciğim, yemiyorum.
Anne, o, ama onu tuşu, tuşlama şunu.
Şu yumurtayı da üzeri için ayırdım. Bir kalsın. Hey, ellemek yok demiştim sana.
Beş yıl olacak. Artık kokuladım. Beş düşürdü.
Bunun büyük bir ihtimal hepsi gelecek buraya şöyle.
Hepsi mi gelecek?
Koyalım.
Çok mu istiyorsun?
Şöyle yoğurmaya başlayayım biraz.
Şurada kalsın. Çocuklar şöyle kalsın. Şöyle kalsın.
Nereye kalsın?
Her şey kalsın diyorum.
Akçay'da un alırız oğlum.
Ne?
Akçay'da un alırız.
Ama orada market yok.
Var var.
Ay.
Aa, ne yapıyorsun Umut Paşa?
Şişimi kastı bu pipet.
Ne oluyor? Burada bir tane daha un var. Onu açacağım. Anneciğim, pipetin orası sürme, makine o. Şimdi ben diğer unu da açayım.
Cece.
Nereye geldi?
Bu.
Tamam, bir şey olmaz, onu alırım.
Dirun da anne.
Burada aşağıda. Ver bakalım onu.
Hadi. Açık. Hadi bu bu.
Ama dur, şunları düşürmeden.
Bu bu.
Çıkar. Aa, kırdın ama. Düşürmeden anneciğim.
Aldık. Bunu eline koyuyorum.
Onu koy yerine.
Bak.
Ben şimdi bunu yoğuracağım. Size gösteririm daha sonra halini. Biliyorsunuz zaten poğaça hamuru. Şöyle evde süt vardı. Onu da dedim kullanayım, kötü olmasın. Yeriz, bunu seviyor çocuklar. Hani geçen kardeşlerim geldiğinde yapmıştım ya, pratik hemen demiştim size. Ondan yapıyorum. Kaynadı zaten. Şimdi çocukların çorbasını vereceğim. Daha sonra bir terziye gideceğim. Terzide biraz işim var, onu halledeceğim. Hemen çocuklarla şu binanın altında var, yakın buraya. Ay ne oluyor buna sıçrıyor? Kapatayım bunu artık. Ee, oraya gidip geleceğim. Ondan sonra çocukları banyo yaptıracağım, yatıracağım. Bavulları artık koymaya başlarım. Başka bir işim kalmadı. Evi süpürürüm akşamüstü de. Ondan sonra duş alırım. Başka bir işimiz yok. Bunları halledeyim. Kızlı çeler gelecek, kız kardeşlerim. Belki bir oraya uğrayıp gelebiliriz. Terzide işimiz uzun sürerse dersek işte şu saatte al. Oraya bakarız. Çocuklarla yani abimlerle vedalaşırız. Bir konuşuruz, görüşürüz, geliriz. Hoş geldin. Her videonun içine ben geldim de giriyorsun Gül Hanım. Muah! Yiyeceğim seni, yiyeceğim. Abi, abi bunu halletti sağ olsun. Onun içine pipet soktu. Nasıl çıkaracağım bilmiyorum. Şunun içine pipet soktu ya. Su damacana şey var ya hortumun içine. Bilmiyorum, bakacağım onunla, birazdan uğraşacağım.
Baba diyor.
Kalpli e, şeyi aldım, kek kalıbını aldım. Çalkaladım suyla. Biraz sıcaklığı geçsin, ondan sonra buzdolabına atacağım dinlenmesi için. Daha sonra üzerine çikolata sos yapmayı düşünüyorum. Bir tane evde var bir paket. Onu düşünüyorum. Bakalım yapabilirsem yapacağım. Ee, öyle daha güzel olur, böyle bol çikolata soslu. Hadi bakalım, görüşürüz. Erken gelmiş. Bunu fırsat bilerekten hemen dışarı kaçıyorum. İşlerim var, onu halledeceğim. Kuyumcuya uğrayacağım. Dün kolyemi vermiştim, onu alacağım. Çocuk odasını aldırmıştım. Hadi bakalım, görüşürüz.
Kendim aldım tişörtlerim. Bunları e, bunu Koton'dan aldım. Kendime aldığım tişörtlerim. Gül Hanım'a aldığım şortu. Umut'a da bir tane aldım. İlk çıktığımda aldım bunları. Beğendim, gördüm, sevdim. Bakalım inşallah olurlar. Denemeden yıkayacağız öyle. Yıkayacağız, kuruyacak, götüreceğiz. Siyah vazgeçilmez. Son çıkışım umarım. Şimdi bir daha gidiyorum, geleceğim. Ee, kuyumcu da gelmemişti. Aldıklarımı size gösterdim. Bu sefer inşallah gelmiştir de beni uğraştırmazlar artık. Yeter, kaç kere gittim geldim merkeze. O kadar hazırlığın arasında. Daha bavulları bile koyamadım biliyor musunuz? Şimdi yavaş yavaş eve gidince koyacağım artık. E, Koton'da indirim var. Çocuklara şort aldım. İndirimsizdi gerçi benim aldıklarım. Şimdi bir daha bakacağım her zaman olursa. Yine bir almaya bakacağım. Deneyeceğim. Gül ağlayana kadar. Görüşürüz. Ben bunları yerleştiriyorum şimdi, izle. Kalıptan tertemiz çıkan bir pasta. Sütlü irmik helvası, şey sütlü irmik tatlısı yapmıştık. Şimdi kardeşlerim geldi, çay içeceği çayı götürdüm. Poğaçalarımızdan da götürdüm biraz. Tatlıyı da götüreyim. Daha sos yapmayacağım, üzerine böyle vereceğim. Görüşürüz.
Yol etmeye geldiler bari ya.
Yazmama gerek yok, kendin söyleyebilirsin.
Yol etmeye geldik. Ellerimde elli.
Biz kaçar, Behlül kaçar, biz kaçar.
Bize kokar.
Sen tatil yaptın ya kızım.
Vallahi.
Biz yapmadık. Yani bu saat oldu, ben bunlarla uğraşıyorum hala. Şimdi bunları bugün aldıklarım. Koton'dan aldım bunları. Gittim en son kolyemi alacağım zaman. Kolyemi de göstereceğim birazdan size.
Anne bu ne?
Evet, Gül Hanım'a aldım, Umut'a aldım şöyle. Şunları da kendime aldım ama Bakalım takabilecek miyim? Çok takamıyorum. Şöyle geçen sene aldıklarım hep karardı.
Anne. Anne.
Bunlar inşallah kararmaz.
Ama öyle benim.
Bakalım şöyle. Şimdi bunları yıkayacağım kurursa bakalım bir daha asacağım yıkayıp hemen.
Anne, beceridim anne.
Yarın giysinler biraz günlerden.
Anne.
Heh.
Beceridim anne.
Tamam şimdi biraz bavulumuzu topladık biraz biraz bitti. Bunları da yıkayalım asalım kurusunlar. Bunları da koyalım yerlerine.
Bu, bu oldu.
Görüşürüz.
E, e.
Biz size Gül kızla beraber veda edelim dedik. Şu kolyemi de şöyle göstereyim. Size göstereceğim göstereceğim unutuyorum dedim ya. Şu şöyle e, şu kolye şu aslında bana hediye etmişti.
Ama öyle şey varmış.
Bir saniye anneciğim. Gel bunu anlatalım ona bakacağız sonra. Gel bir dakika kızım. Suratsız. Çok mızmız oldu bugün ya. Bilmiyorum niye, inşallah hasta olmaz. Hiç durmuyor. Arkada bir şeyler yapıyordu ses. Ona dedim ki bırak onu. Ağlamaya başladı falan. Dudağım büzdü ama yok şimdi bak bir şey yapacağız. Bak şimdi ben Gül'e bir şey anlatacağım. Bak burada Gül yazıyor. Bak. Bak burada Gül yazıyor. Burada da Umut yazıyor. Umut'la abinin Gül Hanım'ın adı yazıyor ya. Ben işte bu hediyeydi arkadaşlar. Kayınvalidem hediye etmişti. Şu gözü bozmak istemedim. Normalde ben sonsuzluk üzerine yaptıracaktım. Sonsuzluk kolyeler var ya. Şu sıradan olanlar, herkes olanlardan. Sonra sonsuzluğu çıkardım e, kafamdan. Aslında bir aklım gitmiyor değil. İleride param olduğunda tekrar yapacağım. <laughs> O sonsuzluk kolyesinden. Şöyle iki isim yazdırdım bu zincirin üzerine. E, şu gözde ortada kalmış oldu. Hediye olduğu için bozmak istemedim. E, hatırası kalsın diye. E, şimdi biz hazırlıklarımızı yaptık. Bugün çok yorulmuşum. Başım ağrıyor. Gül uyutur uyutmaz. Bir tane poğaça yiyeceğim. Üzerine de bir tane hap içeceğim, parol. Öyle uyuyacağım. Duş alacağım. En son işlerime bakacağım. Bitti zaten çoğu. Ee, Gül Hanım'ı da yatıracağım. Umut Bey'i de yatıracağım. Ondan sonra yarın yolculuk başlasın. Yarın akşam başka bir yerde uyuyacağız artık. Orası da vlog çekebilir miyim bilmiyorum. Dediğim gibi daha önce de konuşmuştum bu konuyu. Daha tekrar dile getirmeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Eğer biz e, vloglar yapamazsak, çekemezsek, internetimiz yetmezse e, dönüşte görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ha, abone olmayı, beğenmeyi falan söylemiyorum zaten. Onları olun lütfen. Abone olun, beğenin, yorum bırakın. İyi veya kötü düşüncelerinizi bilmek istiyorum. Bizim de hakkımızda. Çok yorulmuşum ya. Kayıp vaziyette. Kendinize iyi bakın. Gül bay bay yapmak ister misin?
Hadi. Nazlanma. Bay bay. Öpücüklü bay bay yap. Öpücüklü bay bay. Nasıl, unuttun mu? Yap hadi. <laughs>